Slide gösterisini başlat. Slide gösterisini başlat seçeneğine baktığımızda ilk seçenek baştan seçeneğidir. Bu seçenek ile sunumumuz ilk slayttan başlayacak şekilde başlar. Ya da bunu sekmeye gelmeden klavye kısa yolu olarak F5 tuşuna basarak da yapabiliriz. Baştan seçeneğine tıkladığımızda sunumumuz ilk slayttan başlayacaktır. Ya da klavyeden F5 tuşuna bastığımızda sunumumuz otomatik olarak başlayacaktır. Mouse ile başından başlayarak slide gösterisi seçeneğinin üzerine durduğumuzda F5 tuşunu da kısa yol olarak görüyoruz. Bir diğer seçenek geçerli slayttan başlat seçeneğidir. Sunumumuzda çok uzun sayıda slaytların olduğunu, örneğin 50 slayttan oluşan bir sunumumuz olduğunu varsayalım. Biz istediğimiz slayttan itibaren slaydın başlamasını istiyorsak geçerli slayttan başlat seçeneğini kullanırız. Bunun bir kısa yolu durum çubuğunda bulunan slide gösterisi simgesidir. Ya da klavye kısa yolu ise Shift artı F5 tuşudur. Şu an 3 numaralı slaytımızda bulunmaktayız. Geçerli slayttan dediğimiz zaman 3 numaralı slayttan başlamaktadır. Ya da sağ alt köşedeki durum çubuğundan simgesine tıklayarak yine 3 numaralı slayttan başlamış bulunmaktayız. Klavye kısa yolumuz ise Shift ile birlikte F5 tuşuna basmak idi.